Birlikte kocaman aile olduk arkadaşlar.
Çok büyük bir, evet çok büyük bir aile oldu.
Arkadaşlar böyle devam edelim. on binler olalım. yedi binler, elli milyon olalım arkadaşlar.
Olursun, niye olmayasın ya? Yeter ki çalış.
doksan sekiz milyon abone oluruz.
Oh.
<laughs> mister Berk. <laughs> O zaman mister Berk deriz.
<laughs> Evet, mister Berk.
Evet.
Evet, mister Berk.
Bugün altı bin abone olduk.
Arkadaşlar ben Messi forması giydim bugün.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Selam demiş. Selam Galatasaray'a.
Evet.
Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün e, altı bin abone olduk.
Evet.
Evet. altı bin aboneye Berk böyle bir şey hazırlamış.
Evet.
Daha önce Enes hazırlıyordu. Şimdi <laughs> Berk hazırlamış.
Abone.
Evet.
Ama baba güzel hazırlamış.
Çok güzel. Icardi geldi. Hoş geldi. altı bin aboneye özel bugün altmış tane kart açalım dedim ama burada altmıştan daha fazla kart var.
Evet. Daha fazla var.
Evet arkadaşlar açılışa geçelim mi?
Evet. Şöyle bir dakika. Ee, Yiğit selam. Çınar. Ee, nasıl yapalım? altı bin abone olduk. Çok güzel oldu.
Evet.
Ee, şöyle yapalım. Şöyle tutayım. Icardi fan. Hatırladım. Hatırlamaz olur muyum? altı bin abone hayırlı olsun demiş. Hep birlikte bir aileyiz arkadaşlar.
Evet.
Siz olmasanız bir eksiyiz.
Evet.
Evet. Sizlerle birlikte altı bin aboneyiz. Ee, çok güzel videolar çektik bugüne kadar.
Evet. Çok güzel.
Ee, bugün bir de ilk defa FIFA'da Ultimate kadro açtık.
İleride. Evet.
İzleyenler burada mı?
Messi, Messi, Ronaldo, Neymar çıkmıştı.
Evet. İzleyenler.
Evet. O zaman bugün altı bine özel canlı yayında bu kartları açacağız. Bir de ayrıca altı bine özel video çekeceğiz
Evet.
Evet.
arkadaşlar. Bu, bu Berk'in hazırladığı e, sunum.
Şimdi
Evet.
Bize hazırlamış. Diyor ki hazırladım, hadi gelin video çekelim.
e, arkadaşlar ikili kartlar ka kalmış. Artık ikili kartlar.
Artık şu ikili kartları bir bitirelim.
O zaman onlardan başlayalım.
Evet evet Neymar çıkmıştı senin şansına. Ee, bugün ne?
Kart açacak mı?
Ultimate'de Neymar, Ronaldo, Mbappe, yani yok yok bayağı iyi bir kadro çıkarttık FIFA'da.
Evet.
Evet bugün e, altı bin abone özel kart açılışına başlayalım.
Evet.
Nereden başlayalım?
İ ikililerden.
Bir dakika şöyle e, ikilileri bitirelim önce.
Evet.
Evet.
Al ikililerin hepsini getir şuraya koy. Şu ikilileri bir bitirelim. Bir dakika, bunda hediye çıkıyor mu? Sürpriz hediyeymiş.
Çıkıyor.
Bakalım sürpriz hediye çıkacak mı? Aç bakalım.
Ben de. Ve Reus.
Reus.
Ve Arda Güler Ronaldo.
Of, Arda Güler, Ronaldo. Ya bu da var ya, tam böyle bu karttan soğuduk ya.
Evet.
Evet, Arda Güler, Ronaldo çıktı. Bundan sonraki kartı Icardi Ömer için açalım.
Evet.
Hemen şöyle şuraya koyalım.
Ben. Icardi Ömer için ben kaçıyor.
Ve Souza.
Souza çıktı. Evet, Enis Bardi çıktı. Bu ikilileri böyle üst üste koyalım.
Ve
Çünkü burada bayağı kart var. Bir dakika, bu ne? Ah be, hediye çıktı zannettim biliyor musun?
Maxi Gomez.
Maxi Gomez. Dur isim söyleyeyim, ona göre açın.
Evet. Tamam o zaman.
Tamam mı? Holo da açacağız arkadaşlar. Burada e, normal var, holo var, e, Ballon d'Or var.
Hulk'un topu çıkabilecek mi?
Hepsinden var. Yani on kutu var. on kutudaki bütün kartlardan koyduk buraya.
Evet, ben kaçıyor babacığım.
Ve Galatasaray için açalım bakalım.
Ve o taktik
Oo, taktik çıktı.
Taktik.
güzel.
Redmond çıktı ve taktik. Neymiş? üç beş iki. Aa, biz bugün FIFA'da da üç beş iki taktiğiyle Ultimate açtık.
Evet.
Evet. Çok güzel bir şey çıktı taktik.
Evet.
Hemen şöyle.
Bu tam ilk on bir olur.
Sırada kimin için açalım?
Ve
Bir dakika.
İkimiz açalım.
Bir dakika hemen kimin için açalım? Abdullah için açalım.
ve ona Abdullah Souza Enes Bardi.
Souza çıktı ama kadro çıkmadı. Çok şöyle çıksın. Enes vardı. Hemen.
Kim?
Evet, Galatasaray sen vardın. Metehan Yılmaz için açalım.
Ve Kalvaryar Nkunku.
Nkunku Carvalho. Nkunku'nun değeri yazıyor mu burada? otuz milyon euro. Bakalım ya en, en değerli futbolcuyu burada bulacak mıyız? Kime çıkacak?
Ronaldo kaç?
Mbappe, biri yorumda şey yazmış.
Ronaldo doksan beş.
O yüz sekiz, yüz sekiz.
Yok. yüz seksen beş milyon.
Hmm, o Haaland'ı geçti.
Evet ama bu Manchester Ronaldo.
Evet.
Hem de gold card. Evet, şu an için en yüksek kart Ronaldo.
Ronaldo.
Biri yorumda şey yazmıştı. Ee, abi Mbappe yüz seksen milyon diye.
Babacım bu. Aa baba bana başvuray çıkmıştı ya.
Evet, bunun değeri düşük.
Başvuray.
on üç milyon euro.
Bende euro kalmış.
Evet, şimdi, şimdi kimin için açalım?
Evet, Euro açıyor.
Arkadaşlar e, her zamanki gibi yapıyoruz. Like atan, like attım adım desin, adını yazsın ve like attığını belirsin.
Evet.
Onun için açalım. E, Galatasaray ablar için hologram açacağım. Bakalım Pele çıkar mı? Hologramı bekle.
Evet.
Ya da Maradona hologramlı.
Evet, şimdi kimin için açalım?
Şimdi açalım yorumları.
Zelal için hologram açacağım. Biraz bekle. Özge Yıldız için açalım. Aç bakalım Özge Yıldız için.
Ve Alaba Reus.
Reus.
Ve bende euro fener kalmış.
Beşiktaş için. Aç bakayım Beşiktaş için ne çıkacak?
Ve Diogo Jota.
Aa, Souza demiş ama çıkmamış.
Rüdiger.
Souza burada çıkmıştı.
Şimdi,
Nerede? Souza şurada. Evet.
şimdi arkadaşlar A'dan başlayalım. Enes'cim al.
Al.
Evet, like atanlar like attım yazsın. Bir de ismini yazsın. Onun için kart açalım.
Evet ben açayım.
Evet.
Kim like attı? Hemen bakıyorum yorumlara. Bir dakika Enes'cim.
Ben bekliyorum.
Hemen.
Ben açayım.
Hatice Köksal için açalım. Aç bakalım.
Ben mi? Ve Muslera!
O çok güzel. Hem de hologramlı Muslera. Çok güzel. Galatasaray'ın efsanesi oldu artık Muslera'da. Game YouTube like atmış. Hemen onun için açıyoruz.
Ve ona da Muslera.
Ona da Muslera. Evet. Şöyle köşeye koy sen de.
Şöyle.
Evet, bugün kadro yapma yok. Bugün sadece e, abonelerimize özel kart açıyoruz.
Evet. Hadi.
Yiğit Kurt Çınar için açalım. Aç bakalım.
Ben ben mi açayım, ben açayım.
Ve Zlatan Neymar Di Maria.
Bir dakika, otuz sekiz milyon euro hala şeyi geçemedik. Ronaldo'yu yüz seksen beş milyon euroyu.
Evet.
Ya Maradona çıktı geç.
Ve
Emirhan için açalım.
ve Haaland yüz yetmiş milyon.
Oo, Haaland yüz yetmiş milyon. Bir <laughs> geçemedi.
Ama geçemiyor.
Onu da buraya ikinci olarak koyalım. Evet, sırada kim var? Arkadaşlar like atan like attım ve ismini yazsın. Hemen onun için açalım.
Ben mi? Ben de. Evet.
Bir dakika, kimin için açalım? Bir görmedim. Like attım diye görmedim. Şimdi kim yazarsa hemen onun için açacağız. Like attım diyene hemen açalım. Bir dakika Berk'cim, yorumları hemen güncelliyorum. Bu kartları bugün açalım.
Evet.
Bir de canlı yayında hediye çıkıyormuş futbol topu. Canlı yayında biliyorsunuz futbol topu kime çıkarsa. Aa, Rıdvan, Şeytan Rıdvan. Sait Eren Yücel'in şansına Şeytan Rıdvan çıktı.
Oo.
Rıdvan Dilmen Fenerbahçe'nin efsane.
Evet. Bizde olmayan kart.
Bizde bir tane vardı, iki oldu.
Evet.
Çok güzel.
Onu ben mi çıkartmıştım ya?
Evet, bunu, bunu saklayalım. Bu gerçekten çok güzel. Burada değer yazıyor mu? Yazmıyor. Tabii o zamanlar çok da şey yoktu.
Babacığım, babacığım özür dilerim.
Eymen Dora için açalım. Bir dakika.
Ve
Eymen Dora için attık mı? E, Mete için bir dakika. A, abi benim abim için Fenerli çıkmasını istiyor. Ya Beşiktaşlı Eymen Dora için açalım.
ve Arda Güler.
Eymen Dora'ya Arda Güler çıktı. Sırada kim var? Like attım yazan kim var?
Aa, baba Fenerbahçe'nin efsanesi
E, evet, iki Fenerbahçe. Biri e, eski efsanelerden, diğeri de ileride efsane adaylarından.
Real Madrid'e gitti.
Şimdi kim var? Like attım diyen yorumda e, Beşiktaş, bir dakika. Galatasaray için açalım.
Ve
Bir dakika, bulacak mıyız? kırk beş milyon euro. Ah be, Depay var, Abraham var. Ya, yakalayamadık. Sırada kim var? Bir dakika.
Evet.
Gökhan Şakacı. Hemen onun için açalım.
Ve Neuer Varane.
Like atmış. Varan, Rafael Varane. kırk milyon euro. Torres otuz milyon. Evet, daha Haaland'la Ronaldo'ya yaklaşamadık. Icardi fan var.
Evet.
Evet. Icardi fan için açalım. Bir
Evet.
ben
dakika. Icardi fan için. Icardi fan için hadi. Hologram mı sendeki?
evet.
Aç bakayım Icardi fan. Ah be.
Umut Bozok.
Icardi Icardi çıksa çok güzel olurdu. Umut Bozok çıktı. Sırada Trolli'ye like attım. Adım Yalın demiş. Hemen Yalın için açıyoruz.
Ve Camavinga.
Camavinga kaç?
Evet.
altmış milyon euro.
O.
İyi bir futbolcu. Evet. Bir dakika. Şimdi kim var? Like attım yazan kim var?
Evet arkadaşlar.
Özge Yıldız bir şeyler yazmış ama like attım demiş. Hemen onun için açalım.
Ve Luka Modric.
Luka Modric ama değeri düşük. O yüz milyon kim bu? Musiala.
O mesela.
Evet, Musiala'yı da üçüncü olarak koyalım şuraya. yüz seksen beş, yüz yetmiş, yüz milyon.
Evet.
Evet.
Kim arkadaşlar?
Arkadaşlar like atan yazsın ama hala like on altıda.
Evet.
Like değişmedi. İzleyen yirmi dokuz. Kimin için açalım? Hemen like atan ismi yazsın. Like attım diye hemen onun için açalım.
Evet. Arkadaşlar.
Yasir için açalım. Fakir Yasir için açalım. Aç bakalım.
Ve Hakan Çalhanoğlu Nkunku.
Bir dakika. kırk milyon euro. Hakan Çalhanoğlu otuz beş milyon. Nkunku seksen milyon.
Oo.
Nkunku'yu da şöyle dördüncü olarak koyalım. Evet. Emir Aydemir annesi için açın demiş. Bakalım şansına ne çıkacak?
Ve Mario Gomez.
An- annesi için.
Bir dakika. O ya az önce Beşiktaşlı biri vardı ya, ona çıksa çok güzel olurdu. Hem de Beşiktaş formasında Mario Gomez çıktı. Bence bak bu da yıldızlı kartlardan. Normalde hologramlara yıldız koymuyorlar. Özel futbolculara yıldız koyuyorlar. elli milyon euroluk Gomez. Onu da şöyle Rıdvan'ın yanına koyalım. Şöyle.
Baba zaten İbrahimovic koymuyor musun?
Zlatan İbrahimovic'in değeri değere göre sıralıyoruz.
Yardım edebilir misin babacığım?
Şimdi bir dakika şöyle bu kartları açmak çok zor.
Ben ben ederim.
Özellikle canlı yayında açmak daha da zor.
Evet.
Evet, şansına şeytan Rıdvan çıktı.
Ben açayım babacığım.
O bir Fenerbahçe efsanesi.
Evet. Ben aç, Berk açıyor arkadaşlar.
Aç bakalım Berk.
Ve Mart ve Martinez.
Ve ama isim okumadık.
Evet, beklemedi Berk'cim. Neyse.
Evet, unuttuk.
Arkadaşlar biz Ankara Yeni Mahalle'deyiz. Bize yakın olan varsa istediği kartlar hangisi ise kendisine verelim.
Babacığım ben ya- yardım edeyim.
Evet, açtım.
Evet, kim arkadaşlar?
Şimdi evet. Eymen Dora senin için açmıştık. Başka kim var? Başka başka. Eymen Dora açtık sana. Başka kim var arkadaşlar? Game. Aça, adı Demir'miş.
Onun için.
Demir için açalım.
Ve Muslera.
O yine Muslera. Olsun, biz Muslera'yı seviyoruz. Hem de hologram Muslera'yı seviyoruz. Çünkü dağıtırken arkadaşlar bazıları e, aynı futbolcudan çok istiyorlar. O yüzden bizim için kolay oluyor arkadaşlara hediye ederken. Bazıları yazmış abi kartları kaça veriyorsun ya da ücretli mi diye. Arkadaşlar biz hiçbir kartı kimseye ücretli vermiyoruz.
Evet, ücret.
Biz çıkan kartların hepsini abonelerimize, bize ulaşanlara veya da okulda, futbolda, parkta gördüğümüz herkese hediye ediyoruz. Başka kim var?
Evet. Evet.
Hamza Semih için açalım.
Onun için açalım ve Martinez.
Martinez bir dakika, bir dakika. Şurada kaç var? elli milyonmuş yani.
Ah be baba, burada da bir tane Galatasaray çıksaydı hologramda.
Çok güzel olurdu. Arkadaşlar altı bin abone olduk.
Şimdi
Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, sizleri çok çok arkadaşlar altı bin abone olduk arkadaşlar. Harika bir aile oluşturduk.
Alper eğlence için açalım.
futbol ateşi.
Biz Yeni Mahalledeyiz fakir. Eğer bu taraflara yolun düşerse istediğin kartları sana verebiliriz.
Evet.
Kimin açıyorduk?
Alper eğlence için.
Ve Griezmann, Icardi.
Oo, Icardi.
Eğer Pele çıksa Pele doksan bir Cristiano yüz, yoksa puanlama olsa Pele'yi alabilirdim.
Icardi evet yirmi beş milyon, evet.
Alamaz.
Icardi çıktı.
Yani puanlama yarış.
Alperen Aygan Pele istiyormuş. Top çıkıyor bunlardan. Canlı yayında mesela bunda top çıkıyor. Ee, şunda top çıkıyor. Şunda. Bir de bunda top çıkıyor. Eğer canlı yayında kimin adını açarsa çıkarsa ona göndereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet baba.
Yasemin Kıçık için açalım. Hemen onun için açalım. Hadi bir Pele.
Ve Lewandowski Luka Modric.
Ve
Lewandowski bir dakika kırk milyon euro. Lewandowski altmış beş milyon euro. Fofan, Fofan. Lewandowski'nin değeri iyice düşmüş.
acaba Mbappe çıkabilir mi? Kim için Mbappe çıkacak mı ya?
Arkadaşlar e, bizimle kart için buraya gelip iletişim kurmak isteyenler Instagram adresinden yazsınlar. Burada yoruma yazmasınlar.
Evet arkadaşlar.
Instagram'dan biz kendilerine e, bilgiyi veririz.
Evet, kim arkadaşlar?
Furkan için açalım. Furkan Güntay için açalım.
Mbappe çıkacak mı? Ronaldo Lefter.
Ronaldo. Bakın Ronaldo. Ah be yirmi milyon euro. Bakın arkadaşlar Manchester'daki euro, Ronaldo yüz seksen beş milyon euro. Al Nassr'a gidince değeri düşmüş. Çünkü yaşlandı. Burada yaş kaç? otuz sekiz yaşında. Orada yaş yazıyor mu? Burada yaş yazmıyor ama değer yazıyor. yüz seksen beş. Evet.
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 Başka kim var? Cem, Cemolingo. Cemal'miş. Hemen onun için açalım.
Ve Drogba.
Diğer Drogba çıktı. Çok güzel bir kart. seksen milyon euro Silva. Çok güzel. seksen milyon euro da iyi. G S'liler Birliği Ballon d'Or istemiş.
O zaman Ballon d'Or.
Hemen G S'liler Birliği'ne Ballon d'Or.
Aa, arkadaşlar Ballon d'Or böyle kopuk ve Emre Mor, Lewandowski, Juan Mata.
Hiç şey yapmamışlar, yapıştırmamışlar.
Hı. Ama
Evet.
Direkt.
babacığım Enes Ballon d'Or açtı.
Şey istediler.
Tamam istediler diye. Bir dakika kim var şimdi? Hemen yorumlardan bakıyorum. Abi ben de demiş, ismi Balık. Hemen onun için açalım.
Ve Cenk Tosun.
Cenk Tosun.
Ve Vinicius Junior.
Berk de var ya, Cenk Tosun'a hiç sevinmiyor. Berk, Cenk Tosun iyi bir futbolcu.
Evet. Vinicius Junior.
Vinicius Junior değeri kaç? O yüz yirmi milyon euro.
O Haaland'ı geçemedi ama.
Hemen he, Haaland'ı geçemedi ama Modric'in üstüne koyuyoruz hemen.
Evet.
Evet. Kim babacığım?
Başka kim var? Evet arkadaşlar bakalım. Like atanlara bakıyoruz. Like atan yazsın evet. Bir dakika Berk'cim.
Evet.
Beşiktaş bin dokuz yüz üç. Abdullah hemen onun için açalım.
Ve Maradona!
Hani Maradona? O Maradona parladı, göremedim.
Oo.
Beşiktaş için Maradona çıktı. Çok güzel bir kart. Evet bu hangi Maradona?
Evet.
Napoli Maradona. Yaş yazıyor mu? Yok. Ölüm yaşı yazıyor sadece. Çok güzel bir kart çıktı.
Hiç bize Maradona çıkmıyordu.
Çık.
Bayağıdır.
E, bu kutuda çıkmıyordu ama önceki kutuda çıkmıştı.
Evet çok güzel. Ee, yirmi beş, yirmi yediye yirmi beş like'la izlenme birbirini yakalamış.
Evet, ben açıyorum.
Evet, e, Galatasaray'ın dayısı için açalım. Ferit için açalım.
Ve
Aç.
Didier Drogba çıktı.
Drogba.
Silva, Dybala.
Galatasaray.
Evet. Şimdi kim var? Hemen Berk'cim. Evet, Beşiktaş bin dokuz yüz üç Q, e, Quaresma yedi Maradona çıkarttı. Bir de Quaresma çıksaydı sana çok güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar like atan ve kart açmadığımız kim var? Icardi, bir dakika. Bu kartları bitirelim. Futbol atışını bitirelim. Ne kadar kaldı futbol atışı?
İki tane.
İki tane, dört tane. İki tane de sizde var.
Evet.
Evet.
Sırada kim var? Icardi fan senin için açalım. Bir tane.
Ve ve
Ben ben açacağım.
Aç.
tamam o zaman sen aç.
Ve Eto!
O Eto. Çok güzel. Eto futbolu bıraktığı için. Bir dakika. O yüz on milyon euro. Bellingham. Bellingham yüz on milyon euro ile üçüncülüğü alıyor. Dördüncülüğü al, üçüncülüğü alıyor. Yok pardon, dördüncülüğü alıyor.
Al Enes'ciğim.
Evet.
Evet. Ha, Beşiktaş ismi Muhammed'miş. Muhammed teşekkür ederiz. Icardi fan holo istemiş. Açacağız. Hololara geldiği zaman açacağım.
Babacığım eğer Pele çıkartırsam çok güzel olur. Yoksa Pele Maradona.
Emir Edit için açalım. Aç bakalım Emir Edit için.
Ve Xavi Volkan Demirel Zaniolo.
Zaniolo çok güzel bir kart çıktı.
Volkan Demirel.
Balık için açalım.
Ve Messi Pele!
Of of balık. Ya balığın şansına bak.
Pe me,
Maradona da var. Messi Pele de çıktı. Ama balık için Messi Pele aynı kartta çıktı. Çok güzel.
Arka, arkadaşlar bugün ben şanslıyım.
Babacım Volkan Demirel, babacım Volkan Demirel futbolu mu bıraktı?
Evet bıraktı çoktan.
O zaman efsane kart yazdı.
Evet. Burada Messi'ye elli milyon değer biçmişler.
Babacığım ilk defa
Evet balık nerede? Balığı tebrik ediyorum.
Babacığım ilk defa Pele Maradona çıkardım bu
Lionel Messi Taha için açalım. Messi çıkar mı?
Ve Yusuf Yazıcı Sokrates Ramos.
Oo, Sokrates çıktı. Messi çok güzel bir efsane çıkarttın.
Futbol ateşindeki efsaneleri bulduk herhalde ya. Maradona, Pele,
Bal, bakın bakın bugün var ya bütün ev, bir şey kaldı. Neydi o? Ee, Puskas.
Puskas, bir de Luis Figo çıksa.
Evet. Maradona, Pele, Sokrates efsaneleri çıkarttık.
Ben Pele Maradona çıkardım.
Evet, balığın şansına çok güzel kartlar çıktı.
Evet.
Bir dakika.
Şimdi Süper Lig'in Yıldız şampiyonu.
Başka kim var? Arkadaşlar hiç adına kart açmadığımız kim var? Muharrem için açalım.
Ve
Taffarel çıktı.
Taffarel.
Değer var mı? Taffarel'in değeri dört buçuk milyon, yetmiş milyon euro demiş. Evet.
Ya babacığım ben
Emir Edit açtık sana. Dur bakalım, eğer süremiz kalırsa tekrar açarız. Şimdi kim var? Hemen ona bakıyoruz. Bugün bayağı kart var arkadaşlar.
Evet.
bugün ben de şanslıyım arkadaşlar.
Evet, şöyle bakalım.
Şimdi kim baba?
Ee, balık için açtık. Emre için, Cemal Ungo için açtık. Cemal Ungo senin için açtık diye hatırlıyorum. Başka kim var? Like atan ve Bekleyelim. Galatasaray sen zaten açtık sana. üç tane, hatta sana dört tane açtık. Bu kartlar da güzel arkadaşlar. Bu kartları niye sevmiyorsunuz?
Evet. Ben yıldız
Babacığım hadi açayım.
İkinci kez olsa olmaz mı?
kramponları çok...
Olur. Niye olmasın ama şöyle hiç açmayanları bir tamamlayalım.
Evet. Evet babacığım. Açayım. Kim baba?
Bakalım bakalım. Şimdi hiç açmadığımız yazan yok. Kart isteyen, açalım diyen. Ee, o zaman Cemalingo ile ikinciyle başlayalım o zaman.
Evet.
Ve David Beckham.
Oh, Beckham. Beckham hangi şeyi kırk milyon euro Real Madrid'deki haline vermişler. İşte benim demek istediğim bu. Bazılarına futbolu bıraktı diye diğer aç yazmıyorlar ya.
Evet. Ama yıldız kramponlarda yazıyorlar.
Evet, yani o zamanki halinin değerini yazın.
Kim arkadaşlar?
Balık için açalım ya. O çok şanslı. Ne çıkacak merak ettim.
Evet. Ve Roberto Carlos Nkunku.
Evet. Nkunku fiyat yazıyor mu? yirmi sekiz, otuz, seksen milyon euro.
Ma Emiliano Martinez çıktı.
Yok, Nkunku.
Ama Martinez'de çıktı ya.
Evet, sırada kim var? Kartlar kaç T L'ye mal oldu diyor. Arkadaşlar biz bunları sürekli alıyoruz. Kutularla sürekli alıyoruz. Aldığımız açtıklarımızı dağıtıyoruz. Kaç liraya mal oldu inanın bilmiyoruz ama bayağı bir paraya mal oldu diyebiliriz.
Hep babacığım. Kim?
Başka e, Alper Eğlence demiş. Onun için açalım.
Ve
Bir dakika. Bu kim? Jules Koundé altmış milyon euro. altmış milyon euro. Evet. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir açmadan önce beni bekleyin. Belki şeye göre açarız. İşte evet.
Kartlara göre. Hemen.
Galatasaray için açalım. Bu senin için dördüncü.
Ve Hakimi.
Hakimin değeri kaç? yetmiş milyon euro. O iyiymiş.
Bu fotoğraf çok gerçekçi.
Evet bir dakika. Bunların hep futbol fotoğrafları gerçekçi. Bir de Ballon d'Or'un bazen çok böyle güzel oluyor.
Evet. Bazen de kötü oluyor.
Kerem Şeker için açalım.
ve
Bir dakika. Kerem Şeker için bu kim? Efsane kart kim bu? Thomas Müller. on sekiz milyon euro.
Varsın.
Evet. elli beş milyon euro. Müller iyi bir futbolcu ama değeri çok açık ve şey uçuk bir değer vermişler. Icardi fan, hemen ona bir tane daha açalım.
Aç bakalım kardeşim.
ve Luis Figo.
Icardi.
Lucio.
Oo, Luis Figo, bir de ne var? Chiellini var. Fabio, Fabinho var. Fiyat ne? Bu ne lan? bir milyon euro Chiellini.
Aa, Real Madrid.
otuz beş kırk beş milyon euro.
Babacığım bak, David Beckham, Real Madrid, Luis Figo.
Evet, evet, ikisi aynı takımda oynadılar zaten.
Aa, doksan iki.
Evet. İkisi de doksan iki. Şimdi sırada kim var? Kimin için açalım? Bu kartı kimin için açalım?
Başka, başka kimin? Arkadaşlar hiç açmadığımız var mı? Hiç kart açmadığımız. Mert Bilir. Mekanik demiş. Mert Bilir'e mekanik açalım.
Evet.
Yenisini yakışır.
O normal mekanikten açalım.
Normal mekanik. Evet.
Aç bakalım.
Ve Neymar, İbrahimovic, Mesut Özil.
Oo, çok güzel bir kart.
Mesut Özil. Evet.
İlk defa üçü yan yana geliyor. Hepsinin de en güzel yılları iki bin on üç, iki bin on üç, iki bin on iki.
Evet.
Değerlere bakalım. Nerede yazıyor değerler?
Evet.
Fiyatlar nerede yazıyor burada? Bedel, ha yazıyor otuz beş, elli, elli milyon.
Evet orada.
Evet.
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 Kim istiyor arkadaşlar bunu? Evet.
Ya bu hafta hafta sonu olabilir.
Şans kartlar.
P E S oynayabilir. Evet. Başka kim var? Şöyle arkadaşlar bir dakika sonra bir ara verelim mi?
Evet, çok kart var çünkü.
Çok kart var. Bir ara verelim, biraz dinlenelim. Çünkü yirmi beş dakika olsun. yirmi beşinci dakikada ara verelim. on dakika aradan sonra yirmi beşinci dakikada, şimdi değil, bir dakika sonra on dakika aradan sonra on beş dakika diyelim. Tekrardan canlı yayına devam edeceğiz.
Evet. Kim istiyor arkadaşlar?
Metehan Yılmaz Ballon d'Or demiş. Ballon d'Or kaldı mı?
Kal bayağı var Ballon d'Or.
Tamam.
Bunu da ben.
Bir aradan sonra hologramlar var.
Onu ben açayım, benim kartım.
Ee, mekanik yeni seri bunlar var. Şu mekanikler var. Asıl güzel kartlar. Evet.
Evet. O kardeşimiz için açıyoruz.
Oo, Beckenbauer, İbrahimovic.
Beckenbauer İbrahimovic.
Çok güzel bir kart çıktı. Son bir dakikamız. Aradan önceki son bir dakikamız. Kimin için açalım? Hiç kart açmadığımız kim var?
Bu, bu kaldı arkadaşlar.
Evet. C, balık için açalım ya. Balığa belki bir Maradona falan çıkar mı?
Ve Messi.
Ya bu balık gerçekten çok şanslı ya. Yine Messi çıktı. Biraz önce de Messi çıktı. Hem de şöyle bir Messi çıkmıştı.
Ben, ben, ben de Messi Perez çıktı.
Şimdi de bu Messi çıktı. elli milyon euro. Evet. Balık, tebrik ediyorum. Hiç aç, aradan önce hiç kart açmadığımız var mı?
Var Süperstar.
Hayır hayır, hiç kart açmadığımız. Ronaldo Messi'yi ezer. Onun için açalım bakalım Ronaldo çıkacak mı? Bir tane aç bakalım. Kim önce açarsa o açsın. Tamam, aç bakalım.
Ve
Ah be, bir Ronaldo çıksaydı var ya.
o, ama bizde olmayan kart.
Bunlar bizde yoktu. Bir dakika. Şimdi kim var? Şimdi açtım, Ronaldo Messi ezer. Senin için açtım, bak bu çıktı. Yasemin Kıçık için açalım.
Ve Zlatan İbrahimovic ve Di Maria.
Oo evet, çok güzel. Evet.
Arkadaşlar on dakika bir ara veriyoruz. Saat şu an e, yirmi beş geçiyor. otuz beş geçe canlı yayına devam ediyoruz.
Evet, o zaman onunla
Şimdilik görüşmek üzere diyoruz.
evet, o zaman canlı yayının geri kalanında görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Canlı yayında görüşürüz.
on dakika sonra devam edeceğiz.
Evet.
Evet.
Görüşürüz.